Yeni uyarılar var mı? Varsa neler? Hangi kentler dikkatli olmalı? İrem Yavuz aktaracak bize. İrem.
Evet, Nihal Koyuncu Yontar, Ekim ayının son günlerini yaşıyoruz. Yurdun birçok noktasında yağışlar etkili oluyor. Dün İstanbul'da etkili olan yağış sebebiyle bazı olumsuzluklar da yaşanmıştı. Peki bugün, yarın hava nasıl olacak? Dilerseniz hemen başlayalım. Bugün yurdun kuzey ve batı kesimlerinde sağanak etkili olacak. Yağışların Marmara'nın kuzeydoğusu, Batı Karadeniz ve Samsun çevrelerinde kuvvetli olması bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bugün 10 il içinse sarı kodlu uyarı yayımladı. Bunlar kuvvetli yağış uyarıları. Peki hangi illeri kapsıyor bunlar? Bolu, Kastamonu, Sinop, Bartın, Karabük, Bursa, Sakarya, Zonguldak, Yalova ve Düzce'de yerel olarak kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak görülebileceğine dair uyarı yayınlandı Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından. Yarın yurdun kuzeydoğu kesimlerinde ise sağanak etkili olacak. Yağışların Rize ve Artvin çevrelerinde kuvvetli olması bekleniyor. Diğer bölgelerde ise hava parçalı bulutlu ve açık olacak. Sıcaklık ise şu anda yurt genelinde mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Bu durum önümüzdeki günlerde de devam edecek. Hafta başından itibaren yeni bir yağışlı sistem yurdu etkisi altına alacak. İstanbul'a bakacak olursak bugün İstanbul aralıklarla sağanak görecek. En yüksek sıcaklık ise İstanbul'da 20 derece olacak. Başkent Ankara'da ise bugün yerel yağışlar bekleniyor. Özellikle öğle saatlerinden sonra yurdun Ankara'nın kuzey kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Yine Ankara'da da en yüksek sıcaklık 20 derece olacak. İzmir'de ise aralıklarla sağanak yağış bekleniyor. Beklenen en yüksek sıcaklık 26 derece diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.